Ali İmran Suresinde şehitlik ayetleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Sizler inkar edenler ve yeryüzünde sefere veya savaşa çıkan kardeşleri için eğer bizim yanımızda olsalardı ölmezlerdi ve öldürülmezlerdi diyenler gibi olmayın. Allah bunu onların kalplerine bir hasret yarası olarak koydu. Allah diriltir ve öldürür. Allah yaptıklarınızı görmektedir. Eğer Allah yolunda öldürülür veya ölürseniz Allah'ın bağışlaması ve rahmeti sizin için onların topladıkları dünyalıklardan daha hayırlıdır. Andolsun ki ölseniz de öldürülseniz de muhakkak Allah'ın huzuruna toplanacaksınız. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanma. Bilakis onlar diridirler. Rableri katında rızıklanmaktadırlar. Allah'ın lütfundan verdiği nimetle sevinçlidirler. Arkalarından kendilerine ulaşamayan kimselere de hiç korku olmayacağını ve üzülmeyeceklerini müjdelemek isterler. Onlar Allah'ın nimetini, keremini ve Allah'ın müminlerin ecrini zayi etmeyeceğini müjdelerler. Kendilerine yara dokunduktan sonra da Allah ve peygamberinin davetine uydular. Hele onlardan iyilik edenlere ve gereğince Allah'tan korkanlara büyük bir mükafat vardır. İnsanlar onlara düşmanlarınız size karşı ordu topladı, onlardan korkun dediklerinde bu onların imanını arttırdı ve şöyle dediler: Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Bunun üzerine kendilerine hiçbir kötülük dokunmadan Allah'ın nimeti ve lütfuyla geri döndüler ve Allah'ın rızasına uydular. Allah büyük lütuf sahibidir. Size o haberi getiren ancak şeytandır. Sadece kendi dostlarını korkutabilir. Onlardan korkmayın. Eğer mümin iseniz benden korkun. Sadakallahu lazim. Bakara suresinde şehitlik ayetleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Fakat siz sezemezsiniz. Çaresiz biz sizi biraz korku, biraz açlık, biraz da mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltme ile imtihan edeceğiz. Müjdele o sabredenleri. Onlar başlarına bir musibet geldiği zaman biz Allah'a aidiz ve sonunda O'na döneceğiz derler. İşte onlar var ya, Rablerinden mağfiretler ve rahmet onlaradır. İşte hidayete erenler de onlardır. Sadakallahu lazim. Nisa suresinde şehitlik ayetleri. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Öyle ise dünya hayatını ahiret karşılığında satan o bahtiyarlar Allah yolunda savaşsınlar. Artık kim Allah yolunda savaşır da öldürülür veya galip gelirse bunun üzerine ileride ona pek büyük bir mükafat vereceğiz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Müminlerdendir o erler ki Allah'a verdikleri ahde sadakat gösterdiler. Kimi adağını ödedi, canını verdi, kimi de beklemektedir. Onlar ahitlerini hiç değiştirmediler. Çünkü Allah sadıklara sadakatleriyle mükafat verecek, dilerse münafıklara da azap edecek veya tövbe nasip edecektir. Şüphe yok ki Allah çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah yolunda öldürülenlere gelince Allah onların amellerini asla boşa çıkarmaz. Allah onları doğru yola iletecek ve durumlarını düzeltecektir. Onları kendilerine tanıttığı cennete koyacaktır. Ey iman edenler! Eğer siz Allah'ın dinine yardım ederseniz Allah da size yardım eder ve ayaklarınızı sabit tutar. Sadakallahu azim. Sen onlara o şehir halkını örnek ver. Hani oraya peygamberler gelmişti. Hani biz onlara iki peygamber göndermiştik. Fakat onlar ikisini de yalanlamışlardı. Biz de onları üçüncü bir peygamberle destekledik. Onlara şüphesiz ki biz size gönderilmiş elçileriz dediler. Onlar da siz bizim gibi insandan başka bir şey değilsiniz. Hem Rahman olan Allah hiçbir şey indirmedi. Siz sadece yalan söylüyorsunuz dediler. Peygamberler dediler ki Rabbimiz biliyor ki biz gerçekten size gönderilmiş elçileriz. Bize düşen de sadece apacık tebliğdir. Onlar dediler ki herhalde biz sizin yüzünüzden uğursuzluğa uğradık. Eğer bu işten vazgeçmezseniz andolsun ki sizi hiç tınmadan taşlarız ve mutlaka bizden size pek acıklı bir azap dokunur. Peygamberler de şöyle cevap verdiler. Sizin uğursuzluğunuz beraberinizdedir. Size öğüt verildi diye mi uğursuzluğa uğradınız? Doğrusu siz israfı adet etmiş bir kavimsiniz. O sırada şehrin ta ucundan bir adam koşarak geldi ve ey kavmim, uyun o elçilere, uyun sizden hiçbir ücret istemeyen o zatlara ki onlar hidayete ermişlerdir. Bana ne oluyor da kulluk etmeyecekmişim beni yaratana? Hep döndürülüp ona götürüleceksiniz. Hiç ben ondan başka ilahlar edinir miyim? Eğer o Rahman bana bir zarar dileyecek olsa onların şefaati benden yana hiçbir şeye yaramaz ve onlar beni kurtaramazlar.
Şüphesiz ki ben o zaman apaçık bir sapıklık içinde olurum. Şüphesiz ki ben Rabbinize iman getirdim. Gelin dinleyin beni. Sonra ona haydi gir cennete denildi. O da dedi ki ne olurdu kavmim bilseydi. Rabbimin beni bağışladığını ve beni kendilerine ikram edilen kullarından kıldığını.